Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin ilk sekiz aya ilişkin yolcu ve uçak trafiği verilerine göre Ocak-Ağustos ayları arasındaki yolcu sayısı geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde elli yediye yakın artışla yüz on sekiz virgül altı milyona ulaştı. Yolcu sayısı iç hatlarda elli iki virgül on sekiz milyon, dış hatlarda ise altmış altı virgül on beş milyon olarak gerçekleşti. İstanbul Havalimanı on virgül altı milyonu iç hatlar, otuz virgül beş milyonu dış hatlarda olmak üzere kırk bir virgül bir milyon yolcu ağırladı. Geçen yılın ilk sekiz ayına kıyasla yolcu artış oranı yüzde doksan altı oldu. Antalya Havalimanı rekor turist gelişiyle birlikte Sabiha Gökçen'i geride bıraktı. Turizm şehrinin havalimanı dört milyonu iç hatlar, on altı virgül dört milyonu dış hatlar olmak üzere toplam yirmi virgül dört milyon yolcuya hizmet verdi. Sabiha Gökçen ise on dokuz virgül yedi milyon yolcu ağırladı. İlk sekiz aylık dönemde uçak trafiği yüzde otuz yedi virgül sekiz artışla bir virgül iki milyon oldu. Boston merkezli Regent tarafından geliştirilen elektrikli deniz uçağının ilk prototipi Sea Glider test uçuşlarına başladı. A B D Rhode Island'daki bir limandan havalanan uçak ilk uçuşunda denizin üç metre üzerinde seksen kilometre bölü saat hızla yol aldı. Şirket iki bin yirmi üç yılına kadar tam ölçekli deniz uçağını gökyüzüyle buluşturmayı hedefliyor. iki bin yirmi beş yılında ticari uçuşlara başlaması planlanan deniz uçaklarına toplam yedi milyar dolarlık sipariş verildi. Viceroy adı verilen deniz uçakları saatte ortalama üç yüz kilometre hıza çıkabilecek ve tek şarjla üç yüz kilometre menzile uçabilecek. otuz desibelle uçak ve helikopterlerden daha sessiz uçacak olan hava aracı bin altı yüz kilogram yük taşıyabilecek. Elektrikli deniz uçağı Viceroy on iki yolcu kapasiteli olacak. Şirketin elli yolcu kapasiteli deniz uçağı geliştirme planı bulunuyor. Fransa ve Almanya durdurulan Geleceğin Hava Muharebe Sistemi programını yeniden başlatma konusunda anlaştı. Fransız Dassault ve Airbus öncülüğünde başlatılan F C A S programı ile iki bin kırk yılında hizmete girecek altıncı nesil savaş uçağı ve insansız sistemler geliştirilmesi öngörülüyordu. İspanya'nın da yer aldığı programa göre projenin bir B aşamasının başlatılması için onaya en geç Aralık iki bin yirmi birden önce ulaşılmış olması gerekiyordu. Yaklaşık yüz milyar euro bütçesi olacak altıncı nesil savaş uçağı ilk olarak iki bin on dokuzdaki Paris Air Show'da görücüye çıkmıştı. Aynı fuarda Türkiye'nin milli projesi Milli Muharip Uçak da ilk kez dünyaya tanıtılmıştı.